Arkadaşlar merhabalar. Bugün beş Haziran iki bin yirmi beş Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi mesela soruyorlar işte İngiltere'de arşivler var, müzeler var, ondan sonra kütüphaneler var. Orada araştırmalar işte yapabilirsin, edebilirsin falan diye. Arkadaşlar gidiyorsunuz, ediyorsunuz. Ha şeyi de söyleyeyim mesela bakın kütüphanede e, hemen aklımdayken söyleyeyim. E, şey Britanya Müzesi arkadaşlar. E, oraya şey yaparız. İ- Doktor Rıza Nur'un, o, Doktor Rıza Nur'un o kitapları, kitabı, e, hatıratı orada. Yani işte bir Fransa'daki kütüphanede, Almanya'daki kütüphanede ve e, şeyde de var İngiltere'de. Hatta ilk görüşmemizde o zaman şey vardı, plandemi vardı. Biz pandemi demiyoruz, plandemi. E, adam şey aldım işte e, Or- Orta Doğu demiyoruz işte Arap diyarı bölümündeymiş. E, birkaç hafta sonra gelirsen e, şey yaparız diye kağıt da verdi bana görürsün diye. E, bir türlü ulaşamadım arkadaşlar. Aynen Sosyalist Enternasyon'a ulaşamamam gibi. E, şimdi mesela e, İngiliz arşivlerinde mesela e, e, gittiğin zaman veya Windsor Castle'da Dizbağı Nişanı ile ilgili aramalar yaptığında ortak bir şey var arkadaşlar görevlilerin. Kadın olsun erkek olsun e, sana e, böyle şey gibi suçlu gibi davranıyorlar. Sessiz, suratı asık. E, kendini kirli hissediyorsun arkadaşlar. Ondan sonra e, özel eğitim almışlar galiba bu konuda. E, size onu hissettirme konusunda. E, şimdi e, Windsor Castle'da öyle, kütüphaneler de öyle. Yani istediğiniz gibi bir noktaya kadar ulaşamıyorsunuz. Şimdi şu şu videoda da kadın bahsediyor ya hani diyor ya Lozan'daki köstebek var diyor. E, ama diyor bir noktaya kadar diyor e, ulaşamıyorsunuz, kapalı. Oraya geleceğim şimdi. Telif, telif yeriz diye sona bırakıyorum. Tamam. E, şimdi bakın şöyle tarih atmış mıyım bakayım?
Merhabalar. Bugün sıfır dokuz Haziran iki bin on sekiz Cumartesi. Richmond'da, İngiltere'de Ulusal Arşiv'deyim. National Archives.
Arşiv.
Şu anda şu dokümanları aldım. <clears throat> E, vallahi heyecanlandım.
Evet.
E, İstanbul'dan bin dokuz yüz sekiz, bin dokuz yüz dokuz, bin dokuz yüz on,
Düşünebiliyor musun arkadaşlar? İstanbul'dan birisi yazmış bin dokuz yüz sekizde. O orijinal kağıt, e, şey daktilo, daktiloya çekilmişi ayrı. Bir anda tarihin içine giriyorsun.
bin dokuz yüz on üç,
Yani atalarımızın olduğu dönem.
e,
Dedem bin dokuz yüz doğumlu Yusuf dedem. Ee,
e, şey on, on üç. Ee, İstanbul'dan İngiltere'ye yazılan e, raporlara bakıyorum, göz atıyorum daha doğrusu.
E, private, özel, e, kişiye özel e, şeyler, mektuplar. E, heyecanlandım. Bir anda bin dokuz yüzlere gittim yani. Şöyle bir bakalım. E, şöyle kalın bir dosya. E, orijinal mektuplar. E, orijinal yazılmış. E, ondan sonra e, şu kutuda da şey var. E, onu da göstereyim bir saniye. Şu açalım o kutuyu da. Şurada da şeyler var. Onlara da bakacağım birazdan.
Ne, ne kadar düzenli görüyor musunuz? Bilmiyorum bizim arşivler ne durumda. Tamam arkadaşlar. Şimdi o bir şurada diz, diz bağını araştırdım arkadaşlar. Ee, diz bağı.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün sekiz, şey pardon altı Ağustos iki bin yirmi üç Pazar. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi
Neyse. Ee, şurada e, Britanya Britanya Müzesi arkadaşlar pardon ya.
Monday C R M has the best A I features in the game.
Böyle de şey oluyor, reklam giriyor. Ah. Bu da Britanya Müzesi'nde e, Doktor Rıza Nur'un şeyini sordu, işte hatırasını sormuştum. Burası. E, burası Savaş Müzesi, Kutulamara Zaferi. E, ondan sonra
Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin
şurada Baron Baron Rothschild'in şeyi, paha biçilmez koleksiyonu. Böyle devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bu oynatma listesi. Tamam, burada var. Bakarsınız. Ee, oynatma listesi ne dedim? İngiliz Arşivi, Müze, Kütüphane dedim falan. Şimdi gelelim diye he, he, onu anladık. Yani istediğiniz gibi şey yapamıyorsunuz, ulaşamıyorsunuz bir noktaya kadar. Ee, sizi ayarlamışlar artık. Yani üzerinden elli senede geçse, yüz senede geçse eğer vermek istemiyorlarsa vermiyorlar. Kadının dediği gibi, diyeceği gibi. E, efendim Türkiye'de yakınları varmış, zarar görmüş falan falan. Ulan ülke zarar görmüş. Yakını zarar görse ne olacak? Yani köstebek işte. Köstebek hain. Zarar görse ne olacak yani? Ülke zarar görmüş. Nasıl, hain nasıl oluyor bu iş? Niye saklıyorsun sen bir köstepeği? Tövbe tövbe ya. Bakalım arkadaşlar.
Lozan dönemine ait Lozan görüşmeleriyle ilgili açılmayan İngiliz belgesi var mı?
Şimdi İngiltere'de bulmuş, kadına soruyor. <clears throat>
Açılmayan belgeler var. Bir takım belgeler orada fakat o belgeleri göremiyorsunuz. Onların üzeri böyle kara bir şekilde çizilmiş.
Hayır, Lozan'la ilgili olduğu anlaşılıyor mu yani?
Mesela ben tabii tabii Lozan belgeleri.
Ya Lozan belgeleri. Arkadaşlar böyle aralara gireceğim çünkü ne olur ne olmaz telif girer diye.
Lozan belgeleri.
Bulduk.
Foreign Office'in evet sekiz
İlla şimdi
Foreign Office, yabancı.
bunu ciddiye alacaklar.
Ya şaka diyorum ya. <laughs> Dediği doğru. Ondan sonra.
Yok yok.
Evet.
Hayır şöyle e, ama belgede ne olduğu yazıyor. Mesela İsmet Paşa'dan e,
Heh. Kimden kime? Tamam.
şeye efendim Rauf, e, Rauf Bey'e ya da Rauf Bey'den işte İsmet Paşa'ya, İsmet Paşa'dan Mustafa Kemal'e bunlar yazıyor. Mesela ben e, şeyi
At, durarak gidiyorum.
aradım. E, Türk delegasyonunun içerisinden
Bakın arkadaşlar burası önemli.
karşı tarafa bilgi sızıyor.
Of. Of, of, of.
Ha. Ajan var.
Ajan kim?
Ajan, köstebek.
Evet. Ben bu ismi çok aradım. Yani
Ya biz de arıyoruz. İnşallah buluruz bir gün. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bulur muyuz?
o ismin
Ümüğünü sıkarız artık onun. Kim, kim varsa çocukları, torunları.
geçtiğini düşündüğüm belge, çünkü nokta nokta noktadan e, alınan e, informasyona göre,
Çok enteresan.
Baba baba baba. Görüyor musunuz? Nokta nokta noktadan alınan informasyona, bilgiye göre diyor. Yani İngiliz yetkililer.
bilgiye göre diye geçiyor. Fakat o nokta nokta kısmı tamamen kapalı.
Ya
E, be, evet,
Peki o kişi delegasyondan mı?
delegasyondan. Yani Türk delegasyonundan. Kim acaba arkadaşlar? Buyurun işte bakın bunu düşünelim abi. Niye öyle maçlara gidip dolduruyorsunuz, ediyorsunuz, zaman enerjinizi oralarda harcıyorsunuz? Alın size bilmece, bulmaca. <coughs> Yeni, yeni tabirle puzzle. Kullanmıyoruz puzzle'ı. Bulmaca. Buyurun hadi. Kazanana şu kadar.
delegasyonlar.
Yani Lozan'da köstebek varmış.
Heh, Murat Bardakçı. Bak sen de kabul ettin, tamam mı? Lozan'da köstebek var arkadaşlar. Nerede yok ki?
Yani zaten katılanlar belli.
Evet, öyle görünüyor. Ve o isim, o şahsın ismini tam yakalayacağım, bulacağım dediğim belge orada,
Heh. Nasıl kedi fareyle oynar gibi oynuyorlar İngiliz.
fakat şahsın ismi karalanmış ama belgeyi göremiyorsun.
Ya böyle ince iş. İnce işçilik.
Anlamadım, nasıl anlamadım.
Ben iki sene sonra... Şimdi belge orada.
Heh, Murat Bardakçı anlamamazlıktan geliyor. Jeton köşeli diyorlar ya.
Mesela diyelim ki e, e, evet bu bir Lozan belgesi, doğru.
Mesela şu bir Lozan belgesi.
Lozan döneminde
Heh, neyse arkadaşlar. Peki kolay gelsin.